Videosepetinden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün eskilerden adında serimizin ilk oyunu ile karşınızdayım. Bu Need for Speed Underground 2. Need for Speed Underground 2 bildiğiniz üzere Need for Speed'in en başlarda yapmış olduğu en başarılı oyunlardan birisi. Gerçekten çok başarılı yapılmış bir oyun. Ve ben şu ana kadar hani hastası oldum ve birkaç kez hani 4-5 kez bitirdiğim oyunlardan teki Underground 2.
Hey, Hotshot, you're cleaning up out there.
Direkt bu şekilde sizlere söyleyeyim. Başka neler diyebilirim? Neler diyebilirim? Sahne güzel. Sahneyi izleyelim. Çünkü bayağı bir şey anlatıyor.
You took out Eddie, scored the babe.
Neden tekrardan en baştan başladığımızı, yarıştığımızı bilmem ne falan filan.
Have you thought about what's next?
Hepsini şu anda bu sahnede anlatacak.
I don't think there's anyone out there that can beat you.
İyi seyirler dilerim.
We like what we see. There's room in my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be?
Hey, the party's kicking and they want their star. You better get here quick. Hello? Hello?
Yeah, everything's cool. I just had to take care of a little problem.
I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride. It's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya.
Evet arkadaşlar, sanırım senaryodan her şeyi anlamışsınızdır.
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend.
Çünkü çok açıktı her şey.
I heard your plane finally got in.
O yüzden hakkında pek konuşmaya gerek yok.
Well, welcome to Bayview.
Daha demin de gördüğünüz gibi bu araç ile başlıyoruz oyuna. Ancak tabii ki de bu araç bizim değil.
Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as SMS.
Şimdilik Carlot'a gidip yeni araç alana kadar bu aracı süreceğiz.
I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use.
Tabii bu çok kısa sürecek.
Read the instructions to find out how it works.
Yani bu araçla 1-2 yarışa katılacağız ama çakallık olacak bu tabii ki.
And check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it.
Her neyse, ben daha fazla konuşmayayım.
This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
Kısacası yani daha doğrusu konuşacak pek bir şey bulamıyorum. Bu arada abi kazmalığım üstünde sanırım. Direkt vurdum yalnız arabayı.
Yo, Rachel, heads up for some runs for you.
Oo. Evet, güzeldi.
Bunch of losers gathering for some racing. Now, it's a chance to add some easy coin to your account. I'm sending your location right now.
Burada iki adet yarışa katılacağız.
See you there.
Sonuçta hani yeni araba alıp, hani üzerine hiç oynanmamış bir araba alıp ezik ezik böyle 2 saatte bitirmek varken, pardon, yani o kadar zaman harcamak varken bunu yaparım çok daha iyi.
Hey, Rachel. What up, girl?
Hani böyle hızlı bir araç ile kısa zamanda bitirirsem çok daha iyi bence.
Word on the wire is there's some action brewing in Port Union. I've been able to pinpoint.
Oo. Gördüğünüz gibi bu yarış.
<laughs> You got to be kidding.
Koyduk bu arada yalnız. Abi burada çok güzel bir şey uygulayacağım. Eğlenceli olacak. Sonuç ya yani sikseler geçemezler zaten beni. Böyle yolda giderken şu canlarım, ciğerlerim, arkadaşlarımı kaydıramadım. Ha ha ha. Ama sen kurtulamayacaksın. Bu şekilde kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve gayet de eğlenceli oluyor yani. Need for Speed Underground 2'de gördüğünüz gibi böyle arabaların yanından yakından yakından geçtiğiniz zaman nos veriyor. Ama mesela Most Wanted'da falan aha. Most Wanted'da falan hiçbir şekilde böyle değil yani. Hani saniye başına nos veriyor sanırım yani gibi bir şey. Hatta öyle. Hepsi geçti. Dördüncüyüm, eyvah yenileceğim. <laughs> Evet, benim için iyi oldu aslında. Niye biliyor musunuz? Hepsini kaydırmış olacağım. Hayır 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 hayır. Kaydıracağım oğlum ev. Hepinizi kaydıracağım yani, böyle bir koyacağım böyle. Hepinizi tutacaksınız.
Neyse, o iyi bir koydu yani oraya. O da yeter bana. Ah! Hayır. <laughs> Yalnız göte geldik beyler. Tam kaydıramamış olsam. Ana <laughs> gerizekalı kendisi döndü. Ben pek beceremedim ama mal kendisi duvara girdi. Kime öğretiyorsun sen bu işi ha? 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 Gel buraya gel. Oğlum, her türlü kaydıracağım yani ben seni. Bak ya. Hepsi aynı şeyi yapıyor. İkinci kez göte geldik. Ah. Dostum. Seni ikinci kez göte getirmeyen enayi. Ve yes. Ben sözümü tutarım abi. Ve hani birinci turu da birincilikle geçtik yani. Şekilsiniz ya. Evet, şu an çok şekil olduk yalnız. Bu yeni channel share işinden konuşalım. Copyright ne bilenler için anlatıyorum. Channel'da aşırı derecede videolarda çok fazla copyright vardı. Nedenini bilmiyorum. Hani videoların birçoğu zaten orijinal içeriğimde. Neden copyright dedim hiçbir fikrim yok. Ve hani bir duyum aldım. Böyle fazla copyright'ınız olduğu zaman şey yapamıyor musunuz, işte tam partner olamıyor musunuz diye bir duyum aldım. Ben de hiç tehlikeye atmadan, hazır hani 1000-2000 subscribe'ım olmadan 62 subscribe'da direkt dedim, hiç kendimi tehlikeye atmadan bu işi yapayım. Bence iyi bir seçenek oldu. Bilmiyorum aslında hani yani şeyden korkuyorum. Eskisi gibi hızlıca gelişemeyeceğim diye korkuyorum. Of, hayat zor. Ama inşallah gelişeceğiz ya. Yavaş yavaş eskisi gibi olacağız. Tekrardan diyorum. Subscribe olan olmayan herkese çok teşekkür ederim. Olmanız taraftarıyım tabii ki de. Herkese subscribe olmaya davet ediyorum.
Bu ilk yarışımızda. Şimdi ikinci yarışımıza gideceğiz. Ondan sonra Carlot'a gideceğiz. Carlot'tan araç alacağız. Ondan sonra garaja gideceğiz. Bla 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 bla.
Hey, dude, what's the holdup? You lost or something?
Ve bir şekil ile
The car lot is on the mini-map. Hurry up and get over here.
şöyle, evet.
I don't have all night.
Göte geldik. <laughs> İyi, yarışımız yakınmış. Bakayım şuradaki parayı da alalım. G G G G no G G. Bakayım şurada para var mıymış? Yokmuş. İyi. Abi. A yaptım. Ha ha ha.
Hey, what are you doing in Rachel's ride?
Yaptım.
Oh, you're that dude I heard about. Well, let's welcome you the right way.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
The map is going to show you the course, all out sprint. See you at the end.
Ve race. Abi bir dakika. Kaydırmayı unuttum. <laughs> Yine göte geldik. Aydın. Yapamadım. Line. Hepinizi bir bir kaydıracağım. Yes. Mission completed. Yok daha değil. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ve oh yes. Sonunda. Aha. Ooh. Yeah man. Hadi haydi haydi. Aha kurtardık. Kurtardık, kötü kurtardık. Ya diğer tarafta alsaydı en azından böyle ortadan yardırır geçerdik biz. Ama işte canım Underground yönetimi izin vermemiş bu yarışta. Niyeyse. Neyse eninde sonunda yarış benim zaten. Aa, <laughs> aa, farklı. <laughs> Yes. Bundan nefret ediyorum. Yeah baby.
Ve şimdi tabii ki de Carlot'a gideceğiz.
Hey man, I want my car back. You better haul over here ASAP or I'm putting the word out on you.
Au! Vuruyordum.
And that means no more racing till I say so. Get over here, now.
Charlotte'a gideceğiz, Charlotte. Ah. İşte şunu yapacaktık. Oh! O kadar da kolay değilmiş aslında. <laughs> Unutmuşuz ya bu oyunu. Bayağıdır oynamıyorduk. Tam 4 kez falan bitirdim ancak. Hani insan bir şey tekrarlamaya tekrarlamaya o işte körleşir derler. Niye böyle bir şey yaptığıma gelince şuradaki parayı almak için abicim. Yes man, 50 dolar. Evet, Carlot. Girişimiz de çok hani ciksti yani.
Finally, where have you been with my ride, huh? There better not be a single mark on it. Sam claims you can drive. Maybe so, but you ain't using my ride. Use your cash to pick out a set of wheels. I'll call you later. Hey, you can finally replace those wheels you lost.
Ve evet.
Samantha just wired over your insurance payout.
Önümüze bir ton araba sunulacak ve biz bunlardan birini seçeceğiz.
Seems it finally came through. Pick out a ride. I'll hook up with you later.
Honda mı yoksa Nissan mı? Ben genelde Nissan kullanırım. Bizim arabamız da Nissan zaten. O zaman Nissan alalım. Tabii ki 240 değil ama bundan değil yani. O kadar da demedik yani. Yes, şimdi buradan garaja gideceğiz.
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage. And don't bother looking for races because there's nothing going on. Don't keep me waiting again. See you there.
Daha deminki arabadan sonra bu karınca gibi geliyor. Şurada paralar olacaktı.
İki tane. Da bir yerde 50 dolar olması lazımdı ama sonradan açılıyordu sanırım o. Böyle dolanmamın sebebi o paralar var mı yok mu? Yani varsa alayım falan. O yüzden. Başka bir şey yok yani. Bakın gördünüz mü? Abi bir tane daha. Ve yes finish. <laughs> Garaja sağ salim ulaştık. Kazasız belasız. Kazasız belasız. Tüt tüt tüt. Artık nasıl yapıyorlarsa.
Let me give you the 411. Everything in the Bayview race scene goes through me.
Evet. Burada da bir senaryo var.
And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big.
Ve bu videomuzdaki son senaryo.
Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe.
Şuraya gitmeyi çok istiyorum. Bak. Öyle videoda.
Of course, with that comes an opportunity for some serious money.
Böyle orada drift yapmak.
Best of all, there's an invitation-only series called the Underground Racing League for the elite driver, where the coin and the props are off the hook.
Uf Allah'ım. Süper.
All it takes is the right cred and the proper connections. Remember, this is my town.
Tamam canım, seni anladık orospusun işte.
You're a guest, so max respect.
Çekil şu önümüzden ya. Allah Allah.
Round back is Tommy. He's a wizard under the hood. He'll hook you up.
Hey, dude.
Tipi öyle yalnız.
Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you.
Peki canım.
Come on, I'll show you where you can store your rides.
Tamam da bir sus bakayım vereyim. Oh be. Kalem cıvkı çıkmış.
Yo, here we are. It's your own personal space.
Ve evet arkadaşlar.
You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride.
Eskilerden serisinin ilk oyunu olan Need for Speed Underground 2'nin ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve bu sanırım yeni channel'ımızdaki 3. videomuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.